Everybody. Evet, bugün Champions oynayacağız.
Evet, hadi koş. Aa, ambulans var. Doktor bey, doktor bey, beni hemen alın. Ah.
Ne ambulans ya? Ben yürüyerek gidiyorum.
Neredesin sen?
Champions'a gidemiyor muyuz?
Evet, şampiyonsun önünde bekliyorum seni.
Ma o Fashion Star. Emre ya. Crazy Runner ora.
Aa, şampiyon oynayacağız. Doğru.
Evet.
He, unuttum ben.
Şampiyon sanırım şimdi.
Abla tablette değişelim mi?
Niye?
Cam istiyorum.
Hayır.
Cam istiyorum.
Ay.
Tamam, bir nedeni var.
Gel.
Nedenin sebebi de neden?
Tamam. Evet. Ha dur, kostüm giyeceğim ben. Çık. Ben kostüm giyeceğim.
Ben de kaçtım abla.
Evet. <laughs> Bana bunlar çıkmıyor ya. Bana başka şey yok.
Vay.
Wow. Hadi bakalım.
Giydim.
Niye kostüm almadın ki?
Benim istedi.
Emre senin bir sürü zırhın var.
Benim istiyor.
Tamam.
Evet, sabahtan beri video çekiyoruz part 1.
He. İlk defa çok video çekiyorum. Başka çekmeyeceğim herhalde. Yani artık her gün bir video diye çekeceğim.
Abla bak şu çıksın şu.
Çok oluyor.
Herkes lütfen yapıyor bunun önüne.
<laughs> Lütfen.
<gasps> Yeah!
Ay!
Çoğunluk burada ol.
Ama benim kostümüm burada hiç işe yaramıyor ki.
<laughs>
Benim
Lazer de işe yaramaz ki. Yandan git azıcık süre. Zıplaya zıplaya yandan git.
Aa, ben burada uçamıyorum bir de. Aa, <gasps> o bomba kendiliğinden patlıyor ablacığım.
<gasps> Oha, kim lan onu yapan? Kim onu patlatan lan?
Kendisi patlıyor.
Hayır, bir de şey oluyor.
Hayır, bir kişi patlamıyor.
Ya.
Patlatmıyor.
Hayır, bir kişi deyince patlıyor. Oha.
Ben bitirdim.
Allah bana dua et sen.
İnşallah kazanırsın, ne diyeyim yani. Aa, bitirdim mi, çıkamıyormuşsun da. <laughs> Ay bitiremedim mi?
<laughs> Son an.
<gasps> Bitirdim. Yaşasın.
Mutlu oldum. Ben de mutlu oldum ya.
Şükürler olsun ya Rabbim.
<laughs> Şükürler olsun.
Hayır. Abla herkesi it.
Bu arada o Gossip Girl'lı bir şey var ya.
İt.
O gelirse ne olur biliyor musun çocuğum? Ya sen haberde olursan, ben dedikoduda olursam. İnşallah ben dedikoduda olurum. Öyle umalım.
Dedikodu.
Gossip dedikodu demek ya ablacığım. Kardeşimin İngilizce yakar.
Benim İngilizce I say skumra gumra ayırı. Git lan. Lan bunda bir de düşünce bir daha hayata gelemiyorsun.
Evet, biliyorum. Ben bir ara son dakikalarda ölmüştüm biliyor musun? Saniyelerde pardon.
Hayır.
Hayır! Oo, tam ben düştükten sonra öldü. Bitti pardon. Öldü mü? İzle beni. Artık uçamıyorum da.
<laughs>
Abi siz?
Oha aşağıda ne var lan?
Ay şurada bir şey var. Aşağıda mavili ışık var, görüyor musunuz?
Lan abla sana fırsat çok.
Yok yok, atmayacak.
Kenara geçince Allah'ım bugünü buldum.
<laughs> Herkes kenara geçiyor, ne yapayım?
Oh!
16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9.
Ben son bir saniye kala eğlendim az önce lan.
Ay ben de bir yere ölüyormuştum. Allah. Ya bir canım kaldı. Üf. İki canım mı?
Esas o.
Bir canım mı? İki canım mı? Ne kaldı?
Boş ver kazandım.
Ay kazandım.
Yeah.
Şimdi uçuyorum.
Çıktım ben.
Tamam. Benim bu fav ikinci yani. Bu benim.
Abla takas yapalım mı be? Çok mu zor ya? Tamam sonra yaparız. O sırada abla. Nine! Sana bir daha ömrüm boyu kadar takas yapmayacağım.
<laughs> Tamam.
Nine!
Aa beni oyundan attı.
<laughs> Ben yanıma hayvan alacağım.
Arkadaşlar tam gel Fashion Star'a girelim bu sefer.
Nine!
Yes.
Nine!
Why?
Çünkü canım öyle.
Evet, Fashion Tamam.
Bu oyun hala devam ediyor mu ki?
Hangi oyun?
Şöyle bir ara robot oyunu vardı ya.
Ha, robot bilmiyorum da oyun çok kötü ya.
Bence çok güzel. Ben onu çok seviyorum. Zombi, en sevdiğim şey zombileri öldürmek.
Hı.
Seni bekliyorum buraya. Daha dünyada bile değil. Benim dünyama gelsen zaten yanımda doğuyorsun.
Aa, ben senin dünyana gelmemişim ki.
Yo, sen benim dünyama gelince denizde doğuyorsun. Kaybol uzaklaş biz çoktan göklerde.
Benim var. Ablam her zaman bir saniye bile olsa şarkı söyler.
Neredesin sen?
Ben şeydeyim.
Neydesin?
Şampiyonu şeker geliyor.
Şampiyonum. Bence tamam.
La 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 la. Du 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 du.
Kır kardeşim kır. Emre yapma artık. Tamam hadi gireyim mi?
Gir gir gir. Efendimiz. Şöhretimiz.
Ya yeni gelen şu hani kostüm var ya. Onu çok almak istiyorum abi. Ama çok pahalı ve elmasım azalıyor. Ve artık binlerde olmuyor.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun abla?
O sırada elması 16 olan kardeşim.
Abla şeyin önüne gel. Şunun önüne. Lan bunun önüne gelin lan. Bebitolar sizi. Yeah.
<laughs> Ben uçamıyorum ya.
Burada her saniye önemli Memati. Her saniye.
Memati ne alaka ya?
Benim de lakabım Memati.
O herkesin en önde ben varım lan.
Lan ben bitirdim, sen ne diyorsun?
Ana. İki tane bomba var. Daha doğrusu iki tane bomba yanımdan geçiyor. Aa harbi lan. Bombalar insanlara değinceymiş. Aman, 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 aman.
Bitirdim lan.
Bitireme. Yalancı.
Yalancı sensin.
Ne? Ben de bitirmemiş gibi duruyorsun. Ben bitiremedim.
Zaten hiç kimse bitiremedi ki.
Ben bitiremem ya. Ben kaybettim.
Herkes kaybetti.
Kapa çeneni Emre. Ayrılıyorum ben.
Ya.
Olmamsın, kanal sahibi benim.
Ha doğru. <gasps> Lan
Çıkara bastım ben kardeşim. İnşallah kaybedersin.
Ben tekim. Aa yok, tek değilmişim. Eşref tek.
Nasıl ya? O zaman nasıl?
Ben takılırım. Hadi yapın.
Aa, bozuldu benimki. Aa, her zaman video çekerken benimkine bir şey oluyor ya. Ben hemen gelip geliyorum diyorum ben. Evet, devam ediyoruz. Burada bu sefer kostüm aldı.
Biliyorum.
Ya ben kostümü değiştireceğim.
Niye?
Çünkü bu hiç tam maç esnasında hareket etmiyor. O yüzden bunu giyeceğim.
Aha paten niye al? Paten niye?
Bunu giyeceğim işte. Bu da patenli sayılır.
Ben direkt paten kıyafetini giyeceğim.
Ya bende patenli var ki. Bak. Bu patenli değil mi? Ama bunun patentini istedim.
Bana ayakkabımdan giy demeyin.
Ben girdim.
Yok ben orada dikiliyorum.
Patenli de güzel de.
Ben paten patenin yüzünden bana giy demeyin.
O yüzden patenli dedim, patenli. Normal.
Abla hemen şeyin önüne git şu.
Ya ben bu sefer bunu değil, bunu istiyorum.
Neyi? Abla az önce ben...
Şu blokluyu istiyorum.
Herkes bunu istiyor. Abla buna geleceksiniz. Zorunlu.
Ben bunu istiyorum.
Ama hayır.
Bu da kolay ki. Ay bu değil. Benim istediğim de kolaydı ki. Aa buldum.
Abla az önceki senin
Ya ben burada patenimi kullanamıyorum. Bundan sonra ben de senin gibi sadece paten giyeceğim.
Abla orada gene aynı şey var.
Değil mi? Şurada bir şey var mavi. Biz buna şehri izliyoruz büyük ihtimalle. Tüm suç bende. Sakın ona yine dönme. Aşktan fazla ayrılıklar birik sayende.
Lan oh, niye canımız gitti lan?
Aa, benim de canım gitmiş. <gasps> Allah kahri bela. Bir canım kaldı ilk maçtan. Öldün mü?
Bir can.
Benim de.
Hayır.
<gasps> Hayır, öldük. <laughs> Yani.
Kesin.
Net.
Ay bir de nereden geleceği belli değil abi.
Geberdik yani. İkinci ortadan geliyor. Ben bunların yerlerini ezberledim abi.
Koş. Aslında 24 saniye bundan kaçabiliriz ya.
Hura bonekalla amola gok gok.
En azından şey.
Ya zıplama tuşuna <laughs> basmadım. Öldüm.
Öldüm.
Ölmedin. Ha, öldüm.
Öldüm öldüm.
Tamam.
Evet çıkalım.
O iki kişi kaldı sadece.
Harbiden herkes.
Pro çıktılar. Ben oyunda hiç pro değilim.
Ya lütfen. Abla bir de ikinci hesabımızla yapalım mı?
İkinci hesap bilmiyorum.
Hadi ya yapalım.
Yaparız sonra.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Bitiriyorum yani. Çünkü neden olmasın? İki tur, iki maç yeterli.
O yüzden neredesiniz? Siz buradasınız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.